Atalar kültürü, öz kültürümüzdü. Gayrı unuttuk gittik. Şehirler büyüledi bizi. Yabandan nefret ettik. Şeytandan kaçtık sanki. Unutmayı yaşıyoruz ve korkuyoruz, inkar ediyoruz. Olamaz diyoruz. Şehrin çocuklarıyız. Medeniyet halkalarıyız. Göz kulak hep kapalı. Hava, su geçirmez. Duyma yok, görme yok. Atalar yok, onlar ölü. Bitti. Ölü konuşmaz. Bitti. Ölüyle konuşulmaz. Bitti. Efsane oldular. Böyle inanmaca. Öylesi yaşamaca. Hesapları kapandı. Uçmağa uçup gittiler. Niye konuşsunlar ki? Dünya sağlara kaldı. Ölenler sırasını savdı. Bağ koptu, hat kesildi. Yaşıyoruz ama köksüzüz. Zembille mi gökten indik? Kaya kovuğunda mı büyüdük? Sadece ölüleri mi gömdük? Hayır, geçmişimizi gömdük. Kaybettik, hükümsüzdürler. Unutmaksa işin bahanesi. Geçmişimizi sevmiyoruz be abi. Esas mesele o. Kaçıyoruz. Nefret ediyoruz onlardan. Bugüne ters yönleri var. Gericilik kabul edilemez. Kimse karanlıkları istemez. Tribünlere oynamak güzel. Çağdaş görünmek lazım. Yalanlar, riyalar, çakmalar. Üste yer, altta gök oldu. Tersimiz dönmüş. Şehirlerde büyüdük, yağmurlarda ıslandık. Çamurunu görmedik. Şehrin cezbesi var. Caddeleri ışıl ışıl, sokakları cıvıl cıvıl, insanları pırıl pırıl. Hijyen, konfor, ihtişam. Beş yıldızlı lüks tatiller. Kredi kartıyla hileler. Yabanda ne var? Sinek, böcek, kene. Hiç işte. Fark var, cezbe yok. Arkana bakma. Kaç. Kaçabildiğin yere kaç. Öyle uzağa kaç ki unut. Evlat atasını unutur mu? Düşünmezse unutur tabii. İnsan ruhunu unutur mu? Unutmuşsun işte. Ata unutur mu? O unutmaz. Ata ölmez. Ata unutmaz. Ata sorumludur. Kültürüne sahiptir. Ruhlarsa işin örtüsü.
Evlatlar kültürü değil. Atsızlar kültürü değil. Köksüzler kültürü değil. Unutanlar kültürü değil. Tarihe düşülen not değil. Bizatihi tarihin kendi onlar. Alemde bir adları var. Unutsak da namları var. Bin yıl geçse de, bin atlı koşsa da, bin ejder kovsa da, bir insan kalsa da, ilk neyse son odur. Yazgıda yazan olur. Önce atalar kültürü vardı, sonra da o kültür olacak. Elanda o kültür vardır. Ama nedir? Sır oldular. Uyanmışlık, aydınlanmışlık atalar kültürüne ait değil. Uyanma, aydınlanma, bunlar yasak işlerdir. Ruhlara tuzaklardır. Hiçbir şey bilme. Sadece atanı bil. Atanın yolunu, yurdunu bil. Mezarını, taşını, toprağını bil. Ocak tütsün, töre yürüsün. Yer demir, gök bakır. Atan yoksa sen yoksun. Kimliksiz kişilik olur mu? Ata, ana adı boş kalır mı? Sana değil, atana bakarlar. Seni değil, atanı sorarlar. Kimsin? Nesin? Öyle anlarlar. Varlık yoksa gölge yok. Kafan karışmasın. Sen varlık değilsin. Sen gölgesin. Ananın rüyasısın. Atanın yansımasısın. Onların geleceğisin. Ümidi, özlemi, duasısın. Hepsi senin için öldüler. Sen de onlar için doğdun. Kendin için yaşayamazsın. Onlar için yaşayacaksın. Evlat atasını unutmazsa, ata evladını hiç unutmaz. Bu mudur? Budur. Kültür, ocak, tüt. Bak, gör. Ata, ana, bil.